Birçoğumuz eşek kadar adam olduk ve büyüme serüvenimizde birbirinden farklı çizgi diziler bizlere eşlik etti. Bu çizgi dizilerde konu gereği bazen ana karakterler, bazense yan karakterler romantik ilişki yaşadılar. Bu videoda bunların en unutulmazları ve izleyiciyi en fazla şaşırtanları hakkında konuşacağız.
You want to go to the festival as my date?
Oh, I thought you'd never ask.
Kim Possible ve Ron Stoppable.
Hey guys,
Kim Possible'ın duygu yüklü bölümünün sonunda zaten masumane bir şekilde ilerleyen ikilimiz el ele tutuşurkenki sahneleriyle biz izleyicilere mesaj vermiş olmalı ki, bölüm sonuna doğru gelirken Ron ve Kim'in öpüşmesiyle duyguyla yükleniyor ve sevinçle bağırmaya başlıyoruz. Tabi bunları izlediğimizde çocuktuk canım. Zaten Kim Possible'daki bu sahne lisede her birimizin yaşayabileceği ciddiyette ve masumlukta bir sahne olabilir. Onların ilişkisinde lisede belki çoğu erkek dostumuzun yaşadığı biz arkadaşız lafının yansımasını görebiliyoruz. Bu yüzden olmalı sahnede ekstra erkekler olarak Ron'a bir helal olsun diyoruz. Kim gibi başarılı ve güzel bir kızı arkadaşlıktan bu seviyeye taşıması büyük bir başarı. Ve belki biz friendzone yiyen erkeklere bir umut ışığı oldu diyebiliriz. Ron, bravo.
I get to look at you.
Ruby ve Sapphire.
Be serious.
There's my Laffy Saffy.
You're embarrassing me in front of Steve.
Oldukça duygusal inişleri ve çıkışları olan Steven Universe'ün bu bölümünde ikilinin aşklarının nasıl sekteye uğradığını seyrediyoruz. Çok hoş, güzel derken Sapphire'ın ağlamasıyla biz de üzülüyoruz. Daha sonra ne olduysa oluyor ve bir şekilde bu ikili mutlu sona erişiyorlar. Sapphire'ın Ruby'nin kollarının altında olmasıyla derin bir mutlulukla ah çekip Ruby'nin Sapphire'ın boynuna kondurduğu öpücüklerle şaşkınlık içinde kalıyoruz. Tabi Ruby fazla ileri gitmese bile çok beklenmedik bir duygu değişimi yaşatıyor ve mutlu oluyoruz. İyi ki böyle bir ikiliyle böyle güzel sahneler izlemişiz diyerek çok fazla bir şey söylemeden devam ediyoruz listemize. Gumball ve Penny.
Your sister's so short she has to roll up her diapers! <laughs>
Gumball'ın Penny'e güven verdiği sıcak sahnelerle başlayan bu bölümde sanki bir duygudan başka bir duyguya girip duruyoruz. Romantizm, komedi gibi duyguları tattıktan sonra Gumball'ın kabuğundan ayrılan Penny'nin sayamadığımız kadar şekil değiştirmiş halini öptükten sonra derin bir rahatlama ve onunla gelen romantizm ve mutluluk sözleri ağzımızdan salya niyetine çıkıveriyor. Bu ikilinin elbette bir şekilde birliktelik kuracağına emin olsak da bu şekilde dolambaçlı bir yol izleyeceklerini ve beklenmedik bir anda Gumball'ın öpeceğini aklımızın ucundan geçirmezdik. Özellikle de ortada Gumball gibi çok da özgüvenli olmayan biri varsa. Eğlenceli bir giriş ve güzel bir sonla gerçekten başarılı bir bölüm olmakla kalmayıp bizi duygu seline kaptırıveriyor. Mutluluktan olsa gerek bir sonraki bölüm acaba neler olacak diye düşünmeden edemiyoruz. Tabii öbür yandan da bir rahat nefes alıyor ve nihayet diyoruz.
Very romantic.
Phineas ve Isabella.
Cue rose petals.
Cupid.
4 sezondur bekleyip duruyorduk. Bu ikili ne zaman gözlerimizin görebildiğine beraber olacak? Birbirlerini öpecekler ve romantik bir an yaşayacağız diye diye 4 sezonu devirdik. İlk bölümden beri Isabella'nın Phineas'a kırık olduğu açık. Fakat Phineas'ın bunu bir çırpıda anladığından şüpheliyiz. Final bölümü geldiğinde büyümüş olan bu ikilinin son konuşmasına şahit olduk. Ha oldu ha olacak derken yine yarı yolda bıraktı Phineas bizi. Öpmeden yolladı kızcağızı görüşürüz deyip. Herhalde 5-10 dakika sonra Ferb'ün yaptıklarını kıskanmış olsa gerek, yaptığından pişman oluyor ve bir anda Isabella'nın yanına gidip direkt dudaklarına yapışıyor. 4 sezon beklemiş olsak da bu olay ufak bir şaşırmayla gelen mutluluk gözyaşlarımızla birleşiyor. Nihayet sonunda sevinç çığlıkları atarken orantısız bir öpüşme sahnesi izliyoruz. Şu görüntüye de bir bakın, ne kadar garip. Bunca sezon bu kadar yakınlaşmamalarının nedeni Phineas'ın cipsi andıran kafa şekli olsa gerek. Yine de biz bu ikiliyi böyle sevdik. Öpüşmeleri ve artık resmi olarak bizlere bu şekilde elveda demeleri yüreklerimizde derin bir mutluluk bırakmıyor değil. Keşke biraz daha sahne olsaydı da romantizmin dibine vursaydık desek dahi esasında çok doğru bir karar oldu da diyebiliriz. Çünkü o zaman final bölümünün hiçbir anlamı kalmazdı, değil mi? Böyle bir yol izleyerek mükemmel bir karar almış senaristler. Biz de nihayet bu ikiliye bir öpücükle noktayı koyup bu çizgi diziden mutlu ayrılabiliriz. Elveda Phineas ve Isabella. Ha bir de Ferb.
You mean you don't remember? Maybe you remember this.
Bahsedilmesi gerekenler.
Mwah.
Sokka ve Suki.
Sokka, it's good to see you.
Geldik belki de Avatar serisinin en sevdiğimiz ikilisi Sokka ve Suki'ye. O tatlı sahnelerle gençliğimizdeki o masum romantizmin dışa vurmuş halini yansıtıyorlar adeta. Yanaktan öpüştükleri sahneleri saymasak da oldukça beklenmedik bir şekilde Sokka'nın Suki'nin dudaklarına yapışmasıyla adeta şaşkınlık ve mutluluktan havalara uçuyoruz. Şekilden şekle giriyoruz. İyi ki Avatar serisi böyle bir ikiliyle karşımıza çıkmış ve aksiyon, macera gibi kısımlardan biraz da olsa nefes almamızı sağlayıp bize bazen eğlenceli bazen de romantik olan bu ikiliyle bir sürü sahne koymuş. Yeterince beklenmedik ve romantik bir ikili olmayı kesinlikle hak ediyorlar.
Can you make room for your girlfriend?
Danny Phantom ve Sam Manson.
It's not black, but it's yours, and that's enough for me.
Çok fazla ilgimizi çeken bir çizgi dizi ikilisi olmasalar bile gerçekten beklenmedik şekilde gelişen bu ikilinin ilişkisi aynı beklenmedik derecede öpüşmeleriyle bizlere romantizmin dibine vurduğumuz anlar yaşatıyor. Bu ikiliye baktığımızda birçoğumuz gençliğimizdeki o romantizm ya da aşk gibi kavramların tanımlarını bu ikiliyle doldurmuşuzdur. İyi ki de doldurmuşuz. Çünkü hem çok yakışıyorlar hem de gerçekten bu ikilinin ilişkisi takdire şayan derecede güzel yazılmış hikayelere ev sahipliği yapıyor. Bu yüzden olsa gerek ki bahsetmeye cidden değecek bu ikili beklenmedik bir öpücükle bizleri bu listede benim de yerim var dercesine uyarıyor. Ne diyelim? Mutluluklar Danny ve Sam.
Well, stop teasing him, Sokka. Aang's just a good friend.
Aang ve Katara.
A sweet little guy. Just like Momo. Thanks.
Evet, bir Avatar ikilisi daha ve bu seferki tamamıyla bambaşka bir boyutta ve güzellikte. Elbette birinciliği başka birisine kaptıracak değildiler. Avatar izlemiş olan hemen herkes bu ikilinin ne zaman birliktelik kuracaklarına veya öpüşeceklerine dair meraklarını gidermeden edemediler. Sadece Katara'nın Aang'in yanağından öpmesinde bile kalbimiz sanki Aang'in yerindeymiş gibi çarpıyor, mutluluktan ne yapacağımızı bilemezken bir bölümde Aang'in Katara'nın dudaklarına beklenmedik bir anda kendi dudaklarını değdirmesiyle son hava bükücüyü ayakta alkışlıyor ve aşkla bakıyoruz bu ikiliye adeta. Mükemmel işlenmiş ilişkileri de bal kaymak gibiydi bizim için. Masumane bir aşktı bu ikilinin yaşadıkları ve inişli çıkışlıydı. Bu ikiliye ne olacağını merak ederek izlemeye devam ederdik. Böyle diye diye çizgi diziyi bitirsek ve bize çok önceden veda etmiş olsa da bizim kalbimizde hala Aang ve Katara çizgi dizilerdeki en iyi ikili ve en beklenmedik öpücük de bu ikilinin dudaklarından çıktı. İyi ki bu ikiliyi tanımış ve sevmişiz. Düşündükçe bile mutlu oluyor ve anlatmak istesek de bu ikiliyi bir maddede anlatmakta zorlanıyoruz. İyisi mi bu videodan sonra diziyi baştan sona bir daha izleyelim. <laughs> Neyse, bugünlük bizden bu kadar. Sol tarafta Avatar hakkında 5 gerçek videosunu görüyorsunuz. Son hava bükücüye doymadıysanız oradan devam edebilirsiniz. Ya da sağdan ilerleyip çizgi dizilerdeki berbat annelere göz atmaya ne dersiniz? Keyfiniz bilir. Görüşmek üzere.